Selamlar. Bugün 17 Ekim 2024 Perşembe, görüldüğü üzere akşam saatlerinde bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Bugün saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın PPK toplantısının sonucu açıklandı ve faizleri bir kez daha pas geçtiğini gördük Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. PPK toplantısından, yani Para Politikası Kurulu toplantısından yıllık bazdaki %50 oranında bulunan faizlerin aynı şekilde bırakılmasına, bir diğer deyişle sabit tutulmasına yahut pas geçilmesine karar verildi. Bunların tamamının aynı ifadeler olduğunu söyleyebiliriz. Hızlıca PPK'nın sonuç metnini birlikte okuyalım dilerseniz. 17 Ekim 2024, yani bugün itibariyle gerçekleştirilen toplantıda alınan karara dair metin. Toplantıya katılan kurul üyeleri Yaşar Fatih Karahan başkanlığında Osman Cevdet Akçay, Elif Haykır Hobikoğlu, Hatice Karahan, Fatma Özkul görüldüğü üzere. Para Politikası Kurulu politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının %50'de sabit tutulmasına karar vermiştir denilmiş. Eylül ayında enflasyonun ana eğilimi bir miktar yükselmiştir. Üçüncü çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere yaklaştığını ima etmektedir. Temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam ederken hizmet enflasyonundaki iyileşmenin son çeyrekte gerçekleşmesi beklenmektedir. Enflasyondaki iyileşmenin hızına dair belirsizlik ise son dönemdeki veri akışıyla artmıştır. Kurul, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ettiğini kaydetmiştir. Para politikasındaki kararlı duruş yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla aylık enflasyonun ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecini güçlendirecektir. Kurul, politika faizinin sabit tutulmasına karar vermekle birlikte enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruşunu yinelemiştir. Aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır. Görüldüğü üzere ilk iki paragrafta hem olumlu taraflara hem de olumsuz taraflara vurgu yapılmış. Gerekirse sıkılaşma adımı dahi atabiliriz deniliyor elbette. Ancak bundan da önce enflasyonda iyileşmenin sürdüğünü, özellikle mal fiyatlarında enflasyonun düşük seyretmeye devam ettiğini, bununla birlikte hizmet enflasyonunda iyileşmenin yılın son çeyreğinde gerçekleşmesinin beklendiği, bunun da enflasyonu aşağı çekmesi beklendiği ifade edilmiş. Yani hem olumlu taraflara hem de olumsuz taraflara vurgu yapılmış. Kredi ve mevduat piyasalarında öngörülen dışında gelişmeler olması durumunda parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecektir. Likidite koşulları muhtemel gelişmeler göz önünde bulundurularak yakından izlenmektedir. Sterilizasyon araçları etkili şekilde kullanılmaya devam edilecektir. Tabii bunu da açalım. Burada sterilizasyondan kasıt ne diyor olabilirsiniz.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın istediğinden fazla TL bulunuyor. Yani özellikle 500 milyar TL civarında bir rakamın piyasada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bunun erimesini istiyor. Ancak maalesef şöyle bir çıkmazın içerisinde TCMB ya da PPK diyelim. Nedir o çıkmaz? Bir yandan rezervleri artırıyor, yani dolar alıyor. Dolar alırken de doğal olarak piyasaya TL veriyor. Yani TL verip dolar alıyor. TL vermesi piyasada bir miktar doğal olarak TL'nin bollaşmasına sebep oluyor. TL'nin bollaşması demek de enflasyon demek. Dolayısıyla bu piyasadaki TL'yi eritmenin yollarını arıyor. Buradaki sterilizasyondan kasıt da bu. Sterilizasyon araçları etkili şekilde kullanılmaya devam edilecektir denilmiş. Kurul politika kararlarını parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerini de dikkate alarak enflasyonun ana eğilimini geriletecek ve enflasyonu orta vade %5 hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleyecektir. Enflasyon ve enflasyon ana eğilimine ilişkin göstergeler yakından takip edilecek ve kurul fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm araçları kararlılıkla kullanacaktır. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı ve şeffaf bir çerçevede alacaktır denilmiş. Hayırlı olsun karar ama bence artık yavaş yavaş faiz indirimine dair iletişimin başlanması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Kasım ayı için bu iletişimin de başlayacağını da düşünüyorum açıkçası. Ardından da Aralık ayında faiz indirimlerine başlanması gerektiğini düşünüyorum. Ancak yabancı bankalar bunun Ocak ayında başlayacağına dair görüş belirtiyorlar. Buna da kısaca değinelim. Yani yabancı bankaların bugünkü kararın ardından görüşleri nasıl gerçekleşti, nasıl şekillendi, buna da değinelim ve ardından videomuza son vermeye çalışalım. Citi, Barclays, Goldman ve Morgan Stanley'den TCMB analizi denmiş. Citi, Goldman Sachs, Barclays ve Morgan Stanley TCMB'nin politika faizini değiştirmeyerek %50'de bıraktığı faiz kararı sonrası beklentilerini paylaştı. Citi ekonomistleri İlker Domaç ve Gültekin Işıklar faiz indiriminin Kasım'da başlayacağı görüşünü korurken risk dengelerinin Aralık'ta 250 baz puanlık indirime doğru kaydığını belirtti. Ekonomistler Para Politikası Kurulu'nun iç talebin enflasyondaki düşüşe daha fazla destek verdiği yönündeki değerlendirmesi ve 4. çeyrekte hizmet enflasyonunda düşüş beklentisi bize yakın gelecekte açıklanacak olumlu verilerin TCMB'yi faiz indirimine başlamak konusunda daha rahat hale gelebileceğini gösteriyor ifadelerini kullanmışlar. Yani aslında Kasım'da bekliyormuş Citi'nin ekonomistleri ama son açıklamayla bu aralığa doğru kayıyor ifadesini kullanıyorlar.
Goldman Sachs Merkez Bankası'nın bugün enflasyon iyileşme hızına dair belirsizliklere atıfta bulunmasıyla 8 Kasım'daki enflasyon raporu toplantısında 2024 yıl sonu enflasyon tahmininin yukarı yönlü revize edilebileceği görüşünü paylaştı. Yani Goldman Sachs da üstü kapalı olarak faiz indirimlerinin Ocak ayına kalabileceğini ifade ediyor. Yine Barclays'tan da aynı tahmini görüyoruz. Morgan Stanley de yine faiz indirimi Ocak'ta başlayabilir demiş. Ben de iyi ihtimalle Aralık ayında, kötü ihtimalle Ocak ayında faiz indirimlerine başlanacağını düşünüyorum. Açıkçası bu elbette tahminden ibaret. Kendi görüşüme gelecek olursak da tabii benim görüşümün pek bir önemi yok. TCMB beni de dinleyecek değil ama ben yine de acizane kendi görüşümü ifade edeyim. Bence geç kalınıyor. Zira yüksek faiz de bir yerden sonra enflasyonist olmaya başlıyor. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıllık %50 faizi biraz önce belirttiğim üzere gerek rezervlerin artırılması nedeniyle piyasaya TL verilmesi gerekiyor. Bu anlamda bir enflasyonist durumu var. Bir. İkincisi en nihayetinde mevduatta trilyonlarca TL bekliyor. Bunlar doğal olarak nette TL kazanıyorlar. Vade sonunda gerek 3 ay vadeli, 6 ay vadeli, yıllık vadeli hesapları olanlar var. Bunlar TL kazanıyor. Bu da TL bollaşması anlamına geliyor ve bu da doğal olarak enflasyonist olmaya başlıyor. Bir diğer husus da şu. Mal ve hizmet üretenler doğal olarak faizlerin durumunu da üzerine koyarak mal ve hizmet üretimine devam ediyorlar. Yani şunu kastediyorum üçüncü husus olarak. Her şeyin bir maliyeti var. Paranın da bir maliyeti var. Doğal olarak paranın da maliyetini insanlar, üreticiler yahut hizmet sektöründekiler paranın da maliyetini ürettikleri ve sundukları hizmete ekliyorlar ve dolayısıyla gelecek projeksiyonlarını buna yönelik olarak konumlandırıyorlar. Bu da enflasyonist bir diğer etki olmaya devam ediyor. Şu anda yıllık bazda enflasyon faizler %50 de bunun muhtemelen 250 baz puan 250 baz puan indirim başlayacak. Yani 2,5 puan seviyesinde. Doğal olarak 50'den 47,5'a çekilmesi demek faizlerin son derece düşük seviyeye çekilmesi demek değil. Bu nedenle yavaş yavaş bence TCMB faiz indirimlerine başlamalı. 2,5 puan 2,5 puan indirse zaten 4 ayda ancak %40'lara çeker. 4 ayda %40'a çekilen faizler halen yüksek olmuş olacak. O nedenle bence artık TCMB'nin faiz indirimlere başlaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak görünen o ki 2024'ün sonunda aralığında yahut 2025'in ocağına kaydı faiz indirimlerine başlanması. Muhtemelen borsanın esas toparlanma süreci de doğal olarak 2025'e kalmış gibi görünüyor. Bugünkü faiz kararının ardından BIST 100'de şöyle bir satış yedik. Ardından toparlanarak BIST 100 günü 9002 puandan kapattı bilindiği üzere.
Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için borsada herkese bol kazançlar.